Çok büyük bir efsane oluruz. Yani inşallah bakalım, Allah nasip ederse gelecekte inşallah bir plan yapacağız burayla alakalı. Yaradan nasip ederse de biz de buraya adım atarız. Eğer nasip etmezse de artık emekli olur.
İnşallah. İnşallah.
Ailemize vakit geçiririz.
Mahmut Demir rekorunu kıracağız. O tabii Kırkpınar'da belki kemer alamadı ama biraz önce söyledim sen çıkarken.
Aha. Aha.
Değerli güreş severler, Taha Akgül zoru sever dedim. Çünkü ikinci kat kabine gelirken biraz dar alanlardan geçti. Kendisi de ifade etti zaten doğaçlama. Zoru seven bir tabii olimpiyat şampiyonu, Avrupa dünyayı titretmiş bir isim Taha Akgül. Neden çayırlarda olmasın ama önce Paris geliyor. Güreşler bu arada başladı. Yıldıray Akın, Recep Kara, Metin Gürel, Ahmet Serbest. Nedim Gürel karşısında Ahmet Serbest'i Mustafa Taş, Hüseyin Gümüşalan, Hasan Cengiz, İsmail Balaban, Yunus Emre Yaman, Mustafa Arslan, Süleyman Başar, Serhat Gökmen, Faruk Akkoyun, Menderes Saltık, Abdullah Güngör, Yalçın Öncü, Yusuf Can Zeybek, Hamza Köseoğlu, Uçar Şevki Korkmaz, Ali Yaranma, Özkan Yılmaz, Fatih Atlı ve Seçkin Duman. Paşa'nın tabi burada şöyle bir bakıldığında genç pehlivanlar bugün biraz daha şanslı tur geçmede. Evet, hemen Taha şunu sormak istiyorum. Saha içerisinde Aski'den iki tane usta. Hamza Köseoğlu, Çorumlu. Ünal Karaman karşısında puanlamaya kadar gitti. O anda kenarda nasıl istedin? Tek puanlama kalmıştı.
Yani en iyi geçen maçlardan bir tanesi oldu. En zorlu geçen maçlardan bir tanesi oldu. İkisi de bizim kulübümüzün sporcusu. Gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Hem Ünal abi hem Hamza abi tebrik ediyorum. Hamza abi şu an ikinci tura kaldı. Ve rakibi çok önemli bir rakip. Son Kırkpınar baş pehlivanıyla Yusufcan Zeybek'le güreşiyor. Antalyalı. Gerçekten iyi bir müsabaka olacağını düşünüyorum. Yani Hamza abi de çok kondisyonlu, Yusufcan da çok kondisyonlu. İnşallah izleyeceğiz bakalım kim galip gelecek.
Evet. Protokole uğurlayacağız. Tabii Taha Akgül'ü değerli yengemiz de orada. Ancak protokolde bugün yalnız bırakmadı. Taha Akgül'ü hiçbir zaman zaten yalnız bırakmıyor. Allah mutluluklarını daim etsin. Peki hemen Paris Olimpiyat Oyunları için hedeflerini de bir alalım. Tabii kotamızı aldık ama kendinle ilgili tabii ki empati yapmıştır mutlaka şampiyon Taha Akgül. Paris Olimpiyat Oyunları için neler yapıyorsun? Çalışmalarında neler var? Kamplar devam edecek sevgili Taha.
Hı. Evet Mehmet abi, şimdi dünya şampiyonası biteli bir 2-3 hafta oldu. Ben antrenmanları hiç bırakmadım tabii. Ben hani profesyonel bir sporcuyum. Yani şimdi yenildik tabii ki, bundan ders çıkaracağız ama bunun üzüntüsüne kapılıp ben bu dinlenme sürecini uzatsam bu benim için daha büyük sıkıntı olacak. O yüzden bunun farkındayım. Moralimi yani çok bozmadım. Yani şöyle zaten iyi hazırlandım gittim oraya. Yani rakibim demek ki biraz daha bir tık daha iyi hazırlandı demek ki Yaradan ona nasip etti. Ben bunun farkındayım. O yüzden olimpiyatlara daha çok çalışan taraf, daha hak eden taraf ben olacağım İran rakibime karşı. İnşallah daha taktik güreşeceğim. Çünkü o bana alışmış, bana göre çalışmış, bana göre taktik yapmış. Çünkü 2022'de ben yenmiştim. 2023'te de geldi o beni yendi dünya şampiyonasında. İnşallah gerekli dersleri çıkarıp Paris'te ikinci kez olimpiyat şampiyonluğu istiyorum. Yani buna da gerçekten çok yakınız, uzak değiliz Allah'ın izniyle.
Tarihe geçmek istiyorum bu anlamda. Yani 10 Avrupa, 3 Dünya, 2 Olimpiyat şampiyonluğu. Şimdi bir Avrupa şampiyonamız daha var önümüzde. Öncelikle hedefimiz orası. 11 olacak inşallah nasip olursa. 11 Avrupa, 3 Dünya ve 2 Olimpiyat şampiyonu olarak inşallah kariyerimi bu şekilde sonlandırmak istiyorum yani.
Evet. Tahakkülü fazla tutmuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir yanda Teknomeli TV, diğer tarafta Koza TV, Çanakkale TV ama Güreşe Dair programındayız. Taha'cığım ben sana başarılar diliyorum. Daha ziyaretlerimiz olacak.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
Buradan tüm güreş severlere son olarak Taha Akgül, bu ülkenin ve dünyanın saygın ismi Taha Akgül, son olarak neler ifade etmek istersin?
Öncelikle tabii güreş severlere tavsiyem bizlere öncelikle isteğimiz onlardan bizlere dua etmeleri. Biz onların dualarına her zaman ihtiyacımız var. Olimpiyatlarda, Avrupa Dünya Şampiyonları ne zaman bizleri takip ederlerse, ne zaman bizleri izlerlerse inşallah dualarını bizden eksik etmesinler. Ve güreşe olan desteklerini de hiçbir zaman bırakmasınlar. Zaten yağlı güreş bu anlamda yani seyircisi hak edildiği şekilde davranıyor. Tribünler her zaman full. Hiçbir zaman boş kalmıyor. İnşallah bizim minder güreşine de biraz ilgi alaka gösterirlerse yani kendilerinden isteğim ancak bu olabilir. Biraz daha minder güreşçilerine de güreşlerine de gelmeye, takip etmeye çalışsınlar, baksınlar. Orada iyi güreşler oluyor. Evet abi. Tek söyleyeceğim bu abi.
Bu arada Recep Kara ters paçada çevirdi Recep Kara.
Evet. Hüseyin Gümüşalan'da. Evet.
Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Bu da tabii Faruk Enteresan karşısında galip geldi. Daha gerçekten ambiyans atmosferi Aslı Spor Er Meydanı'nda çok yakıştı. Tekrarları geliyor genişten. İşte Hüseyin Gümüşalan harika bir pas oynadı.
Evet. O.
Karşısında da Hüseyin Gümüşalan'a baktığında dünya evine yeni merhaba dedi.
Mustafa Taş var.
2022'nin baş pehlivanı Mustafa Taş'ı yenerek
Mustafa Taş var. Evet evet Mustafa Taş.
Dağcım bu arada tanıtımın çok güzel geçti. Sivas'ta sen de orada destek verdin.
Evet. Evet evet. Türkiye şampiyonası var.
Türkiye Şampiyonası İbrahim Türkiye Federasyon Başkanı.
Evet oradaydı. Evet abi. Aynen. Aynen.
Bu ülkenin gururu oldun. Biz de sana başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim Mehmet abi. Ben de sizlere Tekno Mahalle ailesine, güreşe dair yani bu desteğiniz için, gerçekten severek yaptığınız bu desteğiniz için her güreşlere geliyorsunuz. Yağlı güreşi, minder güreşi hiç fark etmeden hangi güreşi olursa olsun karakucak güreşi gelip Türk güreşine katkı veriyorsunuz. Bu anlamda sizlere ben teşekkür ediyorum. İzleyenlerinize ve sizlere, sizin huzurunuza güreşe verdiğiniz katkılardan dolayı tekrardan teşekkür ederim.
Evet, Paris Olimpiyat oyunlarında Taha'mızı alkışlıyoruz. Yüreğine sağlık. Fazla mobbing hiç faydalı değil. Her şeyin fazlası. Konsantrasyon bile fazlası zarar. Ancak biraz önce de patasını attı İsmail Balaban. Hasan Cengiz karşısında gördüğünüz gibi değerli güreşseverler ikinci tur biraz hızlı başladı. Taha Akgül'ümüze teşekkür Hemen onu uğurluyoruz. Başarılara uğurluyoruz. Madalyalara, olimpiyat madalyalarına uğurluyoruz.
İnşallah.
Yolun açık olsun sevgili Taha.
İnşallah Mehmet abi, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, Sivas'ın gururu Tahakkülümüze çok teşekkür ediyoruz.
Çorum Belediye Başkanımız Sayın Doktor Halil İbrahim Aşkın Bey.
Başarılar diliyoruz.
Bugün burada
Evet, biraz önce Sarı Fırtına İsmail Balaban elini çok çabuk tuttu Hasan Cengiz mücadelesinde.
Kurulu Başkanı Genç İş
Şimdi biraz hararetli, biraz hareketli geçiyor güreşler.
Çankırı Erbakan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bakçı Bey Bugün meydanımıza
Fatih Atlı şu anda Özkan Yılmaz karşısında iki Samsunlu'nun mücadelesi.
Reis ve Mesut Aydın Ahmet Aktaş Çankırı Allah Allah!
Ama Özkan Yılmaz Haski'nin baş pehlivanı karşısında
İllallah! Muhammedun Resulullah! Desi büyük boy çeyrek final pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Manavgat'ın
Başarılı pehlivanlarımız.
baş pehlivanı Fatih Atlı var. Güzel çekişmeli geçiyor mücadeleler ikinci turda.
Kuralları teşekkür üzere tekrar tebrik ediyoruz. Başarılar.
Ekranlara şöyle bir baktığımızda değerli güreşseverler, Yusuf Can Zeybek rakibine adeta iyice çöktü bu dakikalarda.
Küçük orta küçük boy pehlivanı Denizcan Çok acılar ve
Dikkat ederseniz Yusuf Can Zeybek
Hamza Köseoğlu karşısında.
burada Dadaş Hamza Köseoğlu karşısında ikinci turun önemli eşleşmelerinden olduğunu ifade etmiş. Devam eden isim oldu. Usta Fatih Atlı karşısında. Başkent Ankara Haski Spor Ar Meydanı'ndayız değerli güreşseverler.
Saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli güreşseverler, küçük orta,
Tüm hızıyla ikinci tura kenetlendik. Orhan Onat tüm güreş camiasına başarılar. Orhan Onat gayrimenkul Silivri'de alanında uzman Orhan Onat.
Çankırı Belediye Başkanımız Sayın İsmail Hakkı Esen Bey pehlivanı. Burak Özgen
Burada güreşi yapan dört baş pehlivana da İstanbul Silivri'de
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey pehlivanı.
her bir gayrimenkul arsa, arazi neyse %50 indirim yapacağını ifade etti.
Orhan Kalkan Çorum Sungurlu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey pehlivanı.
Özellikle de bu hususu belirtti.
Emre Yılmaz Samsun Uzun.
Vakıf branşın güçlü ismi Silivri'de Çatalca güreşlerine de
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey pehlivanı.
koşup destek veren, güreşi yürekten seven Orhan Onat'a ve Sivas Emlak Gayrimenkul'e başarılar diliyoruz ve şimdi Hamza bayağı bir hareketlendi.
Tezşah. Çorum Belediye Başkanımız Sayın Doktor Halil İbrahim Aşkın Bey pehlivanı. Denizcan Çırak Samsun.
Orada Yusuf Can Zeybek, Hamza Köseoğlu mücadelesi bir kez daha dış kasnakta kaskı iyice oturttu.
Hacı Ömer
Paçada, ön paçada Yusuf Can Zeybek çevirebilir burada ama Hamza, evet Hamza, evet bu arada açıldı. Açıldı Yusuf Can Zeybek dönerken, evet meydan hakemi ikisi birden. Burada Yusuf Can Zeybek aslında daha baskındı ama Hamza Köseoğlu harika bir kontrolle. Bakın ekranda da tekrar gelecek. Yusuf Can Zeybek, Hamza Köseoğlu açılıyor. Yusuf Can Zeybek işte bu pozisyon değerli güreşseverler.
Hep beraber.
Aski Spor Er Meydanı'nda
Dualarla diyelim maşallah.
değerli güreş severler. Şimdi burada dikkat ederseniz bu dönüşte Yusuf Can Zeybek ava giderken avlanıyor pozisyonunda. Yusuf Can Zeybek'i de tebrik oldu değerli güreş severler.
Saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli güreşseverler, küçük orta, mavi çeyrek Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı.
Şimdi Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesi, Ali Yanatma
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş İbrahim Şamil Özat Manisa.
hemen diğer güreşte bayağı bir hareketli,
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı. Serhat Göçmez. Tamam ama hepsi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı. Sefa Yılmaz Zonguldak Ereğli. Turan Belediye Başkanımız Sayın İlker Bekir. Değerli Hakem Hocam.
kendisini iyi ki taşıttı ama orada
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı.
Kürşat'ın baskısı arayışı devam ediyor. Her an bir geniş gelebilir. Ali'nin oradaki pozisyonu biraz sıkıntılı değerli güreşseverler.
Bilecik'te faaliyet gösteren İsmail Otonaşı adına güreş yapıyor.
Evet, hakeme baktı. Meydan hakemine değerli güreşseverler. Şimdi ayağa kalktı. Ali Yanatma, Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesi.
İnşallah Muhammed'un Resulullah.
Hemen Olcay İnce de Ali Yanatma'nın yanına kadar geliyor.
Küçük orta pehlivanları.
İkinci turu.
Ondan öncesinde hocam güreş serbestinde anons yapıldı. Ezan okunuyor çünkü. Bütün mücadeleler şu anda durmuş durumda.
Evet, ezanı Muhammediye. Hemen bilgiler verelim. İkinci turu başarıyla geçen başpehlivanlar kimler, kimleri yendi?
Evet. Recep Kara Yıldıray Akın'ı geçti. Nedim Gürel, Ahmet Selbesi, Hüseyin Gümüşalan, Mustafa Taşı, İsmail Balaban, Hasan Cengiz'i, Menderes Saltık, Faruk Akkoyun'u, Yalçın Üncül, Abdullah Güngör'ü, Hamza Köseoğlu, Yusufcan Zeybek'i, Özkan Yılmaz'la Fatih Atlı'yı geçerek isimlerini 3. sıraya yazdırdılar. Bu turda 23 numarayı çeken Seçkin Tomart'ı doğrudan tur atlayarak o da 3. sıra ismini yazdırmış oldu değerli güreş severler.
Recep Kara orada Yıldıray Akın mücadelesinden sonra bir sakatlık kenarda sınırların dışında kalan
Evet, burada mücadele bittikten sonra Recep de orada bir sakatlık oldu herhalde. Sağlık ekipleri geldi. Orada evet.
parmaklarına.
Çeyrek final müsabakaları için
Sağ bileğindeydi galiba, ayak bileğindeydi zannedersem.
Orada pehlivanlar.
Evet değerli güreş severler, ezanı Muhammed'i okunurken de yine güreş takvimimize bakacağız. Isparta Uluboru'dan sevgilerle tüm başpehlivanlara evet başarılar dilerim demiş. Mustafa Damgacı yollamış Isparta Uluborlu'dan. Evet, Yeni Mahalle'de Ramazan Akal Ankara Yeni Mahalle'de ve Aski Spor Er Meydanı'nda Şaban Yılmaz tesisleri bugün açılışta tamamlandı. Spor kompleksi. Değerli güreş severler.
Evet, yarın dediğimiz gibi Serik'te Allah nasip ederse olacağız. Güreş severlerin tabi Serik'te bu sezonun son maçlarından, son organizasyonlardan bir tanesi ise Enver Aputkan Başkan'ın, özellikle Serik Belediye Başkanı Sayın Enver Aputkan'ın himayelerinde ve tabi her zaman ağaların olmazsa olmaz isimlerinden Veli Demir katkılarıyla
Sanayi'den güreşçi
Demir Otomotiv
pasaportlarınızı Kule ATM'de teslim etmeniz.
Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Veli Demir güreş ağalığını yapıyor bu güzel güreşlerin. Yarın Allah nasip ederse bu güzel güreşlere de siz değerli güreş severleri davet ediyorlar. Evet, Manisa dendiği zaman değerli güreş severler, CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin 6. ayağında Manisa'daydık ve muhteşem oldu.
Evet, Manisa Yunus Emre'de.
Sayın Doktor Mehmet Çerçi mükemmel bir isim. Biz beğenme noktasına çok seçiciyiz. İnsanına dokunan, Manisa için önemli bir şans Sayın Çerçi. Tabii ki Yunus Emre Belediye Başkanı o kadar büyük hizmetler vermiş ki artık insanıyla yatan, insanıyla kalkan, onların huzur ve mutluluğu için gecesini, gündüzünü ailesiyle katan bir değer, bir belediye başkanı ki kaldı ki Yunt Dağı'nda ilk yılında Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu'nun CV Enerji sponsorluğunda Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde yerini aldı ve muhteşem bir Yunus Emre'yi geride bıraktık. Mehmet Bey kardeşim demiş ve ortak yayını seyrediyoruz. Büyükşehir Belediyeleri büyük imkanlara sahip. İnşallah Büyükşehir Belediyelerinin de çoğunluğu yağlı güreş takımı kurup var olan güreşteki gelişmeyi daha ileri götürür. Yağlı Güreş Birliği'nin ve Yücel Yılmaz Bey'in bu konudaki çabası zaman içerisinde sonuç verecektir demiş. Kefaettin Öz benim değerli büyüğüm.
Yavaş adına güreş yapıyor.
Bu işin Evliya Çelebisi Manisa'da, Yunus Emre'de kendisine selamlarımızı yolluyorum ve Yağlı Güreş Birliği Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı aynı zamanda Sayın Yücel Yılmaz'ın gayretleri asla asla kulak ardı edilip de göz ardı edilemez. Merhaba Mehmet Çelik Bey, sizlere iyi yayınlar diliyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında ve Cumhuriyetimizin başkentinde bu güreşleri seyretmek ayrı bir zevk veriyor. Atamızı bir kez daha yad ediyorum. Güreşen tüm pehlivanlara başarılar diliyorum. Saygılarımla Gelibolu'dan Bülent Kızıltan yollamış anlamlı. Yunus Emre Belediyesi'nin himayende yapılan Yuntdağ güreşlerinde önemli isimlerinden
Büyükşehir Belediye Başkanımız
Necip Denktaş'a ve Mustafa Durmaz'a selamlarımızı iletiyoruz. Hocam selamlar, Evciler Köyü'ndeyim. İlhan Kuroğlu kardeşimle, İlhan Kuroğlu kardeşimle. İlhan Kuroğlu senin gibi efendi, boyu boyuna huyu huyuna benzer bir insan hani sakınmaz kardeşim. Selamlarımızı iletiyoruz evcilere. Tabii evcilerde değerli dostum Veysel Yanmaz güreş ağasına da ayrıca selamlarımızı yolluyoruz.
Mesut Aşkın, Samsun, Ladik. Aynı zamanda Çorum Osmancık Güreşleri Ağası Selman Erdoğan adına güreş yapıyor. Samsun Ladik. Allah Allah, Muhammedur Resulullah.
Değerli güreş severler,
Yiğit Türk diyelim Allah ferman versin.
üçüncü turu tabii şöyle bir hatırlatalım. Neler yaşandı? Recep Kara, Nedim Gürel, Hüseyin Gümüşalan, İsmail Balaban, Menderes Saltık, Yalçın Üncül, Hamza Köseoğlu, Özkan Yılmaz, Seçkin Duman üçüncü tura adlarını yazdırdılar. Ve yenişlerde tekrar ekranlarımıza geliyor.
Evet, pehlivanları kollarını bağlayalım başladılar.
İsmail Balaban bugün Hasan Cengiz mücadelesinde de burada tabii yenişi hakem düdüğü çalıyor. Dikkat ederseniz Şenol Basat gördüğüm kadarıyla maçın hakemi ve hemen yılların ustası Şenol Basat orada Sarı Fırtına İsmail Balaban'ın elini kaldırıyor. Şimdi güzel bir mücadele daha. Burada dikkat ederseniz Özkan Yılmaz Fatih Atlı mücadelesi çok ilginç mücadelelerden bir tanesi.
Meyik 1, Meyik 2,
Yan kasnaktan dikkat ederseniz kazık o kadar güzel oturtmuş ki Özkan Yılmaz kas kanadı arayan Fatih Atlı karşısında yenişini ilan ederek yoluna devam etmiş.
Spor pehlivanları
Şimdi bu pozisyona bir kez daha bakalım değerli güreşseverler. Burada da Hamza Köseoğlu ısrarlı mücadelesinde Yusuf Can Zeybek'i geçmeyi başarmış. Değerli güreşseverler, kısa bir reklam arası.